Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için glutensiz sadece bir su bardağı kırmızı mercimekle harika bir ekmek tarifi hazırlıyorum. Bunun için mercimekleri akşamdan böyle bir suyun içerisine koydum. Öncelikle kırmızı mercimeğimi güzelce yıkadıktan sonra klorsuz içme suyun içerisinde bir gece buzdolabında beklettim. Şimdi bunu suyundan arındırıp süzüyorum. Mercimeklerimi yıkadım ve süzmeye bıraktım. Biz de bu arada diğer malzemelerini blenderımıza ekleyelim. 2 adet yumurtamız var. Onu ilave edelim. Şöyle 1/4 zeytinyağımız var. 1/4 çay bardağı zeytinyağını da ilave ediyorum. Yarım su bardağı süzme yoğurdum var. Şöyle bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı mahlep. Evinizde varsa kullanın. İlk kez deniyorum mahlebi bu arada. Daha önceden mahlepsiz yapmıştım. Bugün mahlepli deniyorum. Bir paket kabartma tozum var. Onu da ilave ediyorum. Kırmızı mercimekleri yıkadım ve süzdüm. Gördüğünüz gibi suyu tamamen gitti. Fazla sulu olmasın lütfen. Buna dikkat edelim. Tamamen suyu süzüldü. Bunu da ilave ediyorum. Un kullanmıyoruz. Kırmızı mercimekle ekmek nasıl olur diye yani gözünüzde hayal edemiyor olabilirsiniz. Ama harika bir ekmek oluyor. Ben gerçekten ilk denediğimde çok şaşırmıştım. Harika bir ekmek oldu. Şimdi size de bunu göstermek istiyorum. Tüm mercimeğimizi içerisine ilave ediyoruz. Benim rondom biraz küçük. Blenderım biraz küçük. Siz varsa biraz daha büyük blender kullanın. Şöyle size de şöyle yaklaştırmak istiyorum. Kapağını kapatıyorum. Nerede? Evet, çalıştırıyorum. Şöyle kapağını da açıp size göstermek istiyorum. Şöyle harika bir kıvam oldu. Şimdi şöyle küçük bir fırın kalıbım var. Şöyle bir pişirme kağıdı kullanıyorum.
Şimdi boşaltıyorum. Kıvamı gayet güzel. Size cıvık gelmesin. Gayet güzel kabaracak ve içindeki bu su gidecek. 180 derecede alt üst ayarda üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Bugün sizlere glutensiz, herhangi bir un kullanmadan kırmızı mercimek ekmeği tarifi hazırladım. Bu tarifte bir gece önceden kırmızı mercimeğimizi ıslattık. Ertesi günü ekmeğimizi yaptık. Ana malzemeler yumurta, kırmızı mercimek, yoğurt ve çok az zeytinyağı, biraz kabartma tozu, tuz, varsa mahlep, yoksa hiç önemli değil. Ben mahlepsiz daha çok beğendim doğrusu. Daha önceki tariflerde evde kendime yaptığımda mahlepsiz denemiştim. Ama mahlebi çok öven bir arkadaşımın isteği üzerine mahlebi denedim ama mahleplisini ben çok beğenemedim. Çok az koyabilirsiniz. Ben bir çay kaşığı kadar koymuştum. Siz azaltabilirsiniz veya hiç koymaya da bilirsiniz. Tamamen kendi damak zevkinize kalmış ama mutlaka bu ekmeği deneyin. Fikirlerinizi yorumlar kısmına bırakın ki sizden sonra yapmak isteyecek arkadaşlara fikir olsun. Tarifimi beğendiyseniz hepsine çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.